I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Growtopia videosuyla sizlerle birlikteyim. Bayağıdır video gelmiyordu. Ben de sizler için güzel bir video yapmak istedim. Gördüğünüz gibi şu an üzerimde bu sene oyuna gelen bütün Harvest itemleri var. Yani en pahalı olanlarından. Şöyle göstereyim. Birincisi bu. Bu arada bunları bulmam hiç kolay olmadı. Yani bulması kolay ama fiyatı sürekli düştüğü için yani risk alması çok zor. Yani alırım mesela, videoyu çekerim, direkt iki D L düşer falan. Yani o yüzden denk geldi bana ucuza. Ben de almak istedim. Ya bunları satınca da profit yapacağım büyük ihtimalle. Bildiğiniz üzere zaten profit yapıyorum. İşte şu an Da Vinci falan var üzerimde işte. Normal setim bu benim. Ee, ama video için şunları aldım işte. Bu sene ve e, Harvest'e gelen itemler. Şunlar bu arada şeyde çıktı bana. E, ağaçlarımı kırarken çıktı. Öyle yani. Şunu da takalım. Bak sırayla infolarını okuyacağım size. Harvest Saw. Yani cape gibi bir şey böyle zıpladığın zaman böyle yapraklar falan saçılıyor. Autumn Wing'e benziyor aslında. Onun efektiyle aynı. Autumn Wing de aldım bu arada yine video için. Gördüğünüz gibi ya, efekti yine aynı, benziyor yani zıplayınca. Tabi bunda biraz daha fazla yaprak dökülüyor zıpladığın zaman ama bu da kötü değil yani. Şu anki fiyatı sanırım yani on altı on yedi D L falan. Videoyu çektikten sonra büyük ihtimalle düşecek. Ben bunu yani satmış olurum büyük ihtimalle çok. Çünkü videodan sonra direkt satacağım. Ee, karlarımı da görmek için, yaptığım karları, profitleri görmek için de Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Şuraya yazayım. Instagram, Instagram hesabım bu arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ee, infosundan başlayalım bunun. Diyor işte e, Golden Autumn Leaves'ten yapılmış diyor. Yani altın sonbahar yapraklarından yapılmış bir cape diyor. Ee, bir de birazcık e, Harvest sihiri de içeriyor gibi bir şeyler diyor. Bu şekilde bir şey. Yapraklar uçuşuyor diyor. Bu cape nereye giderse, bu cape nereye giderse yapraklar uçuşur falan diyor. Zaten gördüğümüz şeyin aynısını infosunda söylüyor. Böyle bir efekti var. Yani yürüdüğünüz zaman falan böyle oluyor. Çıkıyor arkanızdan. Bence zaten e, şeye de benziyor bu. E, bir tane Sav cape'i vardı. Bakalım hemen ona. Adını unuttum ama ya. Bu cape'de kesin vardır bu cape'de. Bakalım.
Şu yukarıya bakacağım. Kesinlikle vardır burada. Biliyorum çünkü o itemi. Ha bu arada bu da gelmiş buraya. Ne kadar yazıyor? Ha, on yedi on sekiz diyor. Bakın gördüğünüz gibi. Tabii ben bunu daha ucuza aldım. Yani nasıl diyeyim? Bana on dörde falan geldi. Ben on beşe falan göndereceğim bunu. Şuna benziyor bakın arkadaşlar. Efekti gördüğünüz gibi yanıp sönüyor ya. Aynı ona benziyor. Bu da yürüdüğünüz zaman yanıp sönüyor. Bunun fiyatı da yüz yüz on V L'ymiş. Yani zaten Culak itemi. Bu da Culak. Culak yazmıyor bunda. Yok. Salmış bu. Tamam. Yani buna benzer bir şey. Efekt olarak. Şimdi fiyatına bakalım bir de. Yine merak edenler varsa bu savla gidelim. Yani ben on altı on yedi diye biliyorum ben de. Ee, benden başka satan var mı? For diyelim mesela şuna. Arkadaşımız on altıya satıyor. Gördüğünüz gibi. Tamam. Ee, Allah'ım yarabbim ya. Yani on altıya satıyorlar. Bu şekilde. İlk çıktığı zaman elli e, D L'nin üzerindeydi. Sonra otuz ikide, otuz otuz ikide sabitlendi. Ama sonradan bitti. Yani fiyatı düştü bayağı. Şu an alabilirsiniz. Uygun fiyattan. Yani isteyenler varsa. Şimdi bir de şeye bakalım. Ee, şuna bakalım. Sun Shooter Bow. Bu da gördüğünüz gibi böyle dönüyor. Şöyle büyüteyim. Gördüğünüz gibi dönüyor böyle. Ee, ve bunun efekti bayağı güzel. Bu şekilde ateş ediyor. Yani ben sevdim bunu. Gördüğünüz gibi bayağı hoş bir efekti var. Yani bu kullanılabilecek bir item ve sete de çok güzel oldu şu anki setime bence. Ayağımda falan da zaten e, yine Harvest Shoes var. Tam bir Harvest set yapıyoruz. Sadece e, kafamızı pek Harvest'e göre uydurmadık. Onu da boş verin artık. Önemli değil. E, bu, bunun infosu da bu şekilde okumayacağım artık. Bu gördüğünüz gibi durdurup okuyabilir isteyenler videoyu. Şimdi bunları bir satalım. Videoda satmak istiyorum. Bunun fiyatını bilmiyorum ama Bob'un fiyatını. Yani yine Cape'le aynıdır diye aldım ama bakalım. Dediğim gibi çok hızlı düşüyor. Videoya başlamadan önce on yediye alıcı vardı arkadaşlar. Şu an adam on altıya satıyor. Yani gerçekten çok hızlı düşüyor. Yani yeni itemler böyle düşebiliyor hızlı bir şekilde. Daha bugün Harvest'in ikinci günü değil mi ya? Bak on yedi buçuğa satıyor bu arkadaşımız. Gördüğünüz gibi on yedi buçuğa. on yedi buçuk D L yani. Gayet güzel yani en azından bunun fiyatı biraz daha fazla. O kadar fazla düşmemiş. Güzel. Yani ikisinin toplamı otuz D L'yi geçse benim için worth arkadaşlar. İkisini otuz D L civarına aldım. Ee, bunun fiyatı da böyle on yedi buçuğa satıyorlar. Bunu da bir on altı on yediye okuturum ben. Diyelim ve burayı da geçelim. Şimdi zaten bildiğiniz Autumn Mink var. Autumn. Bu Autumn'la gidelim bir de.
Şöyle. Bu arada bu aralar mesajlara pek bakamıyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Gerçekten profit yapmam lazım. Yani günde yirmi D L otuz D L kasabiliyorum. O yüzden mesajlara pek bakamıyorum. Bak dokuz yüz yirmiye alıyor adam. Gördüğünüz gibi. Ee, yani dokuz yüz yirmiye falan alıyor. Gayet güzel. Yani ben ucuz bir şekilde aldım. Yaklaşık sekiz D L'ye falan geldi bu bana. Yani bir D L'den fazla karım var şu an. Şimdi, şimdi satmayacağım. Videodan sonra satarım. Ee, baksana adam diyor ki Reis olacak, bekletiyorum diyor. Çünkü e, Autumn yapması arkadaşlar e, kırk tane Song Pion istiyor. Ve yine yirmi kırk tane mi yirmi tane mi de balance cake istiyor. Hadi balance cake'i boş verin. Yani bir D L falan deyin. Ama yani kırk tane Song Pion yapmanız, balansı dört V L'den bile alsanız tek Song Pion yapmak altı tane istiyor ve yani Song Pion size yirmi dört V L'ye denk gelecek. yirmi dört çarpı kırk yaptığınız zaman da dokuz yüz altmış V L ediyor. Yanlış hesaplamadıysam şu an hesapladım. Yani fiyatı her türlü bunun on D L'nin üzerinde olmak zorunda. Yani büyük ihtimalle Harvest'ten sonra artabilir. Bu yüzden alabilirsiniz şu Autumn Wing'i. Şimdi gelin bir de şu Diamond Flash X'e bakalım. Bir de şöyle setimizi yapalım. Bak sırayla giyeyim böyle. Şöyle bakın. Merhaba. Bunu da giyeyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de şeye bakalım. Ee, bu X'e bakalım diyeceğim ama yani bu X'te çok fazla link var. Biraz tilt olabilirsiniz. Ben oldum çünkü. Oradan oraya, oradan oraya götürüyor. Şimdi şuradan ayakkabımızı giyeceğiz. Ya bu şeyi çok hiç sevmiyorum ya. Adam bir V L iki V L kasmak için neler yapıyor. Yani değmez. Gerek yok. Ee, beş yüz altmışa satıyor adam gördüğünüz gibi. Bunun nasıl yapıldığını tam bilmiyorum. Ee, he, yazıyormuş zaten burada. Diamond Flash X yirmiye yirmi. Yani direkt yirmi tane Song Pion'la yapılıyor. Yani buna yaklaşık e, yirmi dört ile çarptığınız zamanki minimum fiyatı yirmi dört. Yani dört yüz seksene tekabül ediyor. Yani fiyatı şu an e, Song Pion hatta beş V L dersek ne kadar gelecek? Bakalım bir. beş V L dersek otuz altı yüz. Evet. Yani Song Pion'u e, balansı beş V L'den alırsanız eğer altı yüz V L'ye denk geliyor. dört V L'den alırsanız da dört yüz seksen V L'ye denk geliyor. Yani dört yüz seksen altı yüz arası bir fiyatı var. Ee, ben bunu şimdi satacağım. Sell beş yüz elli yedi diyeceğim. Aslında bunu bekletebilirim de. Ee, ama şimdi de satabilirim. Videoda diye satıyorum arkadaşlar şimdi beş yüz elli yediye, beş yüz elli yedi bro.
beş yüz elli yediye gönderdim. Yani önemli değil benim için. Pure D L her zaman iyidir. Bunu beş yüz elli yediye sattım. Güzel, sıkıntı yok yani. beş yüz altmışa satıyor zaten adam. beş yüz elli yediye vermiş olduk. Ee, şu an yaptığım profiti de bunların hepsini sattıktan sonra Instagram hesabımda paylaşacağım. Ee, o yüzden Instagram'ımı söylemiştim zaten, takip edebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Ee, umarım özletmemişimdir sizi. Bayağıdır video gelmiyor çünkü. Ee, güzel içeriklerimiz de var bu arada. Yani bayağı güzel içerikler olacak. Takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz bilgilendirici ve profit tarzı videoların gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz ne kadar güzel like atarsanız ben diyorum ki bu adamlar, bu çocuklar bunu seviyor. Bu içeriği seviyor. Ben de çekiyorum. O yüzden like sadece bunun için, like'tan para kazanmıyoruz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.